Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizden gelen talepler doğrultusunda biraz daha detaylı inceleme yapıp bilgilendirme videosu çekmek istedik. Arkadaşlar shoply bana biliyorsunuz SMS göndermişti. Çünkü miwin uygulamasında kendileriyle WhatsApp üzerinden iletişime geçiliyordu. Bana nasıl ulaştıkları konusunda sanki hiç haberim yokmuş gibi kendileriyle iletişime geçtiğimde reklamcı firmayla işte şununla bununla işte numaranızı satın aldık falan diye. Yalnız bizim ekip olarak uygulamalara kaydettiğimiz telefon numarasıyla bizim şahsi kullandığımız telefon numaraları farklı. Dolayısıyla biraz daha detaya indiğimizde kendilerinin miwin uygulaması olduğunu net bir şekilde tespit ettik. Bu yüzden de sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar shoply firması ile miwin uygulaması aynıdır. Miwin uygulamasını biliyorsunuz 5 gün içerisinde kaçıp gittiler. Ve bir sürü paramızı çaldılar ve emin olun yargılanacaklar. Tümünün telefon bilgileri ve adresleri belli, IP numaraları belli. Bu sebepten ötürüdür ki sizleri uyarıyorum. Shoply firmasına yatırım yapmayın. Daha sonra üzülürsünüz. Sonra bir sürü bu videonun altında yorum yazıyorsunuz. Biz de üzülüyoruz. Bakın uyarıyoruz. Lütfen shoply firmasına yatırım yapmayın. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.